Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu arada ben evi yapmıştım. Ama video olmamış yani. Açmıştım ama olmamış yani video. O yüzden tekrar yaptım. Ay, bu arada yavaş yavaş akşam oluyor. Bu arada akşam oluyor da zombiler falan geliyor. Ah, geldiler tövbe. Şimdi evin içine gireceğim. Kendime bir sığınak yapmam lazım. Buraya giremiyorlar değil mi? Girerlerse ben bittim. Ben bittim. Tamam, giremiyorlar. Şöyle şuraları kapatsam mı? Bir kapatsam mı arkadaşlar? Şöyle şuraları böyle altına gireyim buranın hatta. İyi olur. Tamam. Burada güven. Öyle böyle sabahın olmasını bekleyeceğim. Ama ben böyle ne yapacağım ki? Bir var şu uçlardan biraz toprak kazayım. Belki o zaman da üstünü kapatabilirim. Zaten o kadar da abartacak yok. Şöyle bir buraların hepsini kazacağım. Zaten daha sabahın olmasına bayağı bir çok var arkadaşlar. O yüzden ben hemen şöyle bir yapıyorum. Hemencik kazıyorum. Tamam, şöyle hemen şöyle. Haydi bakalım. Şöyle yavaş yavaş ben de onunla birlikte gideceğim. Çünkü bayağı bir toplamamız lazım. Tamamdır. Şimdi buraları da kazdık mı bitiyor. Bu arada akşamın olmasına çok var. O yüzden biraz sıkıntı. Şimdi burası çok yapınca karanlık olacak buralar ama olsun. Bir yerde bir tane boşluk bırakırım diye düşünüyorum. Neyse tamam, yeterli bu kadar. Aa, biz şuraları kapatmamız lazım bizim. Anladım. Tamam. Şimdi şöyle biraz daha. Haydi come. Haydi. Ama bunu nasıl kapatacağız? Tamam. Kapat.
Tamam, kapattık. Ha, bunda rahatız. Şimdi sıra üstü kapatmakta. Bu üstü nasıl kapatacağım ben bilmiyorum. Yavaş yavaş şöyle yapa yapa gideceğiz. Yani o kadar abart konfor bir ev. <laughs> Yani bu ev mi toprak mı bilmiyorum, yani toprak kuyusu gibi bir şey yaptım. Ben de ne yaptım anlamadım açıkçası. Sonra böyle fıt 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 fıt. Bunun altında güvenliyim artık. Artık sabah olduğunu falan göremeyeceğim. Çünkü karanlık buralar çok. Paralar paralar. Karanlık. Ay hep de gel buraya. Niye kaçıyorsun ben anlamıyorum. Biraz da şu tarafı şöyle fıt fıt fıt. Sonra buraları biraz da şöyle. Buraları biraz uzun sürecek gibi. Neyse. Arkadaşlar bekleyin. Şöyle bir şeye bakmam lazım. Evet, şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş evimiz tamamlanıyor. <clears throat> Toprağımız kalmadı elimizde. Şurada var. Ay iyi ki burada varmış, yoksa ben ölürdüm. Ama herhalde yeter bu kadar da yani. Kazmayacağım. Zaten çok konforlu, o kadar acayip bir ev yapmayacağım. Yani birazcık toprak için, güvenli için bir ev. Zaten ben bunları kazana kadar akşam olsa oldu ya. Neyse. Şöyle 14 tane yeterli herhalde diye düşünüyorum. Ama 15 ama 18 tane toplamış, tamam iyi. Şöyle yavaş yavaş koyuyorum. <coughs> Kapanmazsa da bir şey olmaz. Zaten ev ya. Erkek değişimiz. Niye bir şeyler sustu? Haklı, şu an çok korkuyorum. Şarkı sustuğu için çok korkuyorum. Şarkı devam etsene. Son 5 dakika geliyor, ben korkuyorum yani arkadaşlar. Ay son kaldı bu da. Burası açık kaldı. Şu kenarlardan kazsam mı ki ya? Zaten 3 tane mi 4 tane mi 5 tane mi kazanacağım? Bu kadar yeter. 5 tane şimdi. 5 tane. 1, 1, 2, 3, 4.
Bir tane daha. Zaten buradan diyeceksiniz ki ne kadar uğraşıyorum. Uğraşmıyorum arkadaşlar. Sadece biraz güvende olun. Ay, daha ne? Ha, buradaymış diğeri de. Ay ne kan? Kapını zifiri karanlık. Ay tövbe. Şu sesten yeni korktum. Ay, burası ne zifiri karanlık. Neyse artık burada biraz gezmemiz lazım. Çünkü arkadaşlar yapacak bir şeyimiz yok. Neyse ifade yapalım. Neyse bunu yapacağım. Yapsam. Hadi yap. Karaya bak. Aa. <coughs> Arkadaşlar takip etmesini izliyor. Ne alaka? Bir daha yapayım. Bu neymiş o merak. Ha tamam. Takip etmesini istiyor. Böyle. Şurayı işaret. Tekrar yapacağım onu. Tamam bu kadar herhalde. Akşam o sabah oldu mu acaba? Ay. Yok olmamış. Arkadaşlar burası çok karanlık. Şu an kör oldum. Kör oldum arkadaşlar. Neredeyim be, ben göremiyorum. Şöyle bir tıkırtılar görüyorum bu kadar. Orada zaten toprağın içi. Evim bayağı bir geniş oldu bu arada arkadaşlar. Ben hiç böyle beklemiyordum. Topraktan klasik bir ev sonuçta. Bayağı bir güzel oldu. Ay bir şey geziyor. Siz de duyuyor musunuz? Dışarıda çok korkunç bir şey geziyor. Zombi sesleri bittiği anda o da bitmiştir. Ne bitmiştir? Sabah olmuştur. Arkadaşlar bir şey yürüyor. Çok korkuyorum. Bari şurayı açsak. Aha, o sabah oluyor yavaş yavaş, tamam. Ben niye kapatıyorum ki? Neyse zaten sabah oluyor. Kasalım. Evet şimdi yavaş yavaş çıkalım. Bu zombi sesleri bitmedi ya. Baksanıza. Günaydın. Zombi sesleri mi bitmedi? Ay, Neyse bari. Hadi gidelim. Hadi ya. Hadi zombiler gidin artık. Lütfen baksanıza güne. Ne kadar aydınlandı yani. Bir zahmet gidin artık ya. Bakayım şöyle. Zombileri şurada. Heh, zombiler yanıyor tamam. Ay, kapat kız kapat. Ay, tövbe estağfurullah. Tamam hadi yanalım. Ben şuradan birazdan kapıyı açayım. Birazdan kapıyı açayım. Gün doğsun. Ay gün doğmuş çok güzel. Evet gitti zombiler. Evimizin dış görünüşü de böyle bakın. Bir göstereyim mi? Burada zombiler gitti. Ay hayır. Kaçın arkadaşlar. Ay sabah oldu, niye hala bu adam burada? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.